bir beş altı dakika rahatlayalım. Lütfen. Evet, çok güzel. Frekans uyumlandım demem yeterli, demeniz yeterli. Şu anda burada bulunan ve yayını daha sonra izleyecek olan tüm canlarımızın şifa olabilmesi için her şey eş zamanlıdır. Annelikle ilgili döngülerimizi, annemizle ilgili olan nefesi alırken bedenimizin rahatladığını hissedelim. Bedenimiz rahatlarken bütün günün, kafamızdaki tüm meşguliyetin çaba göstermeden akıp çıkıp gittiğini hayal edin. Bırakın aksın düşünceler. Bırakın aksın düşünceler. Düşünceler aksın. Düşünceler aksın. Sadece akışa izin ver. Çabasızlık alan burası. Düşünceler gelebilir, gidebilir. Sadece bırak ve rahatla. Omuzların giderek gevşedi. Tüm bedenin giderek gevşiyor. Nefesi yukarı çekerken yüzündeki gevşemeyi hisset ve tüm düşünceler, zihnindeki olan her şey, tüm stresin, kaosun, kök çakranda yaşadığın kaos, boğaz çakranda razı gelemediğin tüm haller, sakral çakranda düşündüğün tüm bu hallerin hepsi şimdi ve şu an lütfen akışa izin ver, aksın, çıksın ve gitsin. Tüm bu enerjilerle uyumlanmayı seç, şifalanmayı. Çok güzel. Sevgiyle kabul deyip bu duyguları kabul ediyorum. Bu duyguları kabule geçiyorum. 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 Evet. Annemle barış halindeyim. Sevgi ve kolaylıkla kök çakramın şifalanmasını seçiyorum. Kök çakramın şifalanmasını seçiyorum. Boğaz çakramdaki kendimi ifade edemediğim hangi duygu, ses, hangi enerji kanalı varsa beni sıkıştıran, beni darlayan, bunaltan duyguları şimdi ve şu anda dönüşmesini seçiyorum. Derin bir nefes al. Derin bir nefes al. Derin bir nefes. Lütfen bırak. Lütfen bırakır mısın? Bu enerjiyle uyumlanarak boğazındaki sıkıştırdığın, kendini ifade edemediğin tüm alanların şifalanması için şu anda ve şimdi boğaz çakrandaki tüm blokajlar arındı ve şifa.
Kök çakrandaki tüm olumsuz duyguların, güvensizlikle ilgili korkunu açığa çıkardığın, var köklenmeyle ilgili yaşadığın tüm korkular şifalandı. İkinci çakranda yaratıma korktuğun, kadınlığını kabule geçmediğin, sakral çakrana direnç gösterdiğin, dişil kimliğini kabule geçmediğin tüm alanların şimdi ve şu anda şifalandı. Hislerinle uyum içinde olduğun, hislerine bağlantıda olduğunu kabule geçtiğin tüm alanların şifalandı. Sakral çakrandaki tüm düşüncelerin, hislerinle birlikte kendi duyguların hakkında net ve daha derin bir bilgiye sahip oldun. Şu anda ve şimdi kendini tüm sorumluluğunu üstüne alarak dişil kimliğini kabule geçtiğin, mutlu ve tatmin edici olarak algılamaktasın. Boğaz çakrandaki duygularınla birlikte her şeyden önemlisi ayakta ve kendine her zaman özgün bir şekilde ifade özgürlüğünü fark ettiğin bir alandasın. Hiçbir direncin yok burada. Sadece bırak. Her neye direncin varsa sadece bırak. Sadece bırak. Sadece uyumlan. Ebeveynlik konusunda, anneliğin konusunda ya da annen konusunda tüm endişelerini bırak. Güvendesin. Tüm içsel benliğinle, içsel bilgeliğinle şu anda anneliğinin, anne kimliğinin bize öğrettiği tüm öğretileri tek bir anne olmadığını, ana dolunun en büyük enerji kanallarıyla birlikte şimdi ve şu an tüm toprak anadan hepsini çek. Neye ihtiyacın varsa tüm kayaçlardan, değerli taşlardan hepsini çek. Lal taşının enerjisiyle uyumlan, kök çakranı kuvvetlendir. Akik taşıyla uyumlan, kök çakranı kuvvetlendir. Kendine güven, dişiliğini ön plana çıkar. Ametist taşıyla tüm enerjini dengele. Tepenle, tepe çakranla birlikte ruhsallığına, kendi yoluna, kendi rehberliğine, kendi özüne uyanman için şu anda ve şimdi tüm taşların, tüm doğanın, tüm toprak ananın elementleriyle ametist taşı, lal taşı, sitrin taşı, Tüm enerjileriyle, başarı, bolluk, bereket ve özgüvenle tüm enerjiyi çek. Sitrin taşının tüm enerjisini çek. Bolluk, bereket, başarı, özgüven. Ametist taşının tüm enerjisini çek. Tepe çakrandaki Rabbinle bağlantıda olan kökünle tepene gelen bu enerjiyi hepsini birleştirerek tüm enerjileri çekerek kendine bu kanalı aç ve tüm enerjiyle uyumlan. Topraktan en değerli elmasları, yakutları, en değerli olan senin sana özüne ulaştıracak tüm enerji kanallarıyla birlikte uyumlanacak tüm enerjileri çek kendine. Uyumlan, razı ol, bedeninde onu hisset, midende hazmet, özgüvenini, öz şefkatini, öz merhametini önce kendine, kalbine, tecelligahına akıt. Kalp çakran, çakrandaki yeşim taşıyla, pembe kuars taşıyla uyumlan ve onu hayal et. Kalbinin yemyeşil bir yeşim taşı olduğunu, pembe kuars taşıyla tüm hazmedemediğin duyguları kabule geçerek annelik kimliğini, kendini, özgüvenini, güvenini, hayattaki duruşunu, sıcak ve sevgi dolu bir insan olduğunu, kalbinden bu enerjiyi akıtabileceğini hayal et ve koşulsuzca önce kendine, benliğine ve sonra aleme bunu yaymaya başla. Kalbinden çıkan bu enerji giderek dalga dalga büyüsün. Senden sana, topraktan sana, senden sana gökyüzüne doğru yayılsın, yayılsın. Bu enerjiyle birlikte uyumlan. Tüm bedeninin aura alanının genişlediğini fark et. Enişte, e, fark et. Dişiliğinle, kadınlığınla, gücünle, topraktan aldığın bu enerjiyle birlikte farkına var, razı ol, aç kalbini. Sendeki sevgi çok kuvvetli, orada özün var. Aç onu, yay dünyaya, tüm dişilerle temasa geç. Tüm tanrısal gücünü uyandırmanla ilgili ilahi dişiliğinle birlikte aç alanını, aç alanını. Sen yaratımın kendisisin. Rahmin çok kıymetli. Odaklan ve dünyaya tüm dişilerle, dişil kimliklerinle barış ve kendini sevgiyle ve kolaylıkla bedenini onurlandır. Güvendeyim, huzurdayım, güvendeyim, huzurdayım. Şu anda ve şimdi tamamlandım. Hiçbir şeye ihtiyacım yok. Eksikliklerimi görmekten şu anda ve şimdi vazgeçtim. Ben tamamım, tam olanım, bütün olanım, alan olanım, Enerji olanım. Dünyadan giderek yayıldı enerji ve şimdi ve şu anda tüm bedeninle birlikte tüm enerjiyi hisset, güçlendiğini, omurganın dimdik olduğunu, kalbinin koşulsuz sevgiyi kolaylıkla akıtabildiğini fark et. Sevgi ve kolaylıkla şimdi ve şu anda rahatlamış, nefes alarak sesimdeki bu frekansla uyumlanarak özgüvenle, sevgiyle, şefkatle derin bir nefes alarak gözlerini açabilirsin sevgili canım. Şifa olsun her birinize.